Geldim işte gülüm yüzün gülsün de yaralarım ağır varsın olsun de halimizi bir tek Allah bilsin de be. ben varım yanında yalnız değilsin önümüzde dağlar düşmanlar eğilsin ben varım yanında yalnız değilsin önümüzde dağlar düşmanlar eğilsin ben varım yanında yalnız değilsin ne çıkar bu kavga bizi de yormuş sırtımızda hançe yarası varmış gözlerim kararmış saçım ağarmış ben varım yanında yalnız değilsin önümüzde dağlar düşmanlar eğilsin ben varım yanında yalnız değilsin Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin Ben varım yanında, yalnız değilsin Kurşunlar yağarken önündeyim söz Hapiste mezarda yanındayım söz Hem başında hem de sonundayım söz Ben varım yanında yalnız değilsin Önümüzde dağlar Düşmanlar eğilsin ben varım yanında yalnız değilsin önümüzde dağlar düşmanlar eğilsin ben varım yanında yalnız değilsin